Evet arkadaşlar, e, öldükçe oyunumuz değişiyor. Yine bunu nasıl izlediğini ben de bilmiyorum. Oğlum bir impostor. Oğlum sen ne yapıyorsun şimdi? Ah neyse, iyi iyi. Bana yer çıktı. <laughs> Oğlum o ne lan? Bir de var ya, yanında durursa harbiden koparım. Kimin artık olduğunu biliyorum. Hı hı. Dön dön dön. Hadi bakalım, hallettik arkadaşlar. Çok mutluyum. Adam vallahi dakika ve o. İnşallah impostordur yani. Değil mi? Siz o var ya şeyinize tüküreyim adamlar. Ha, orada görev vardı, doğru. Ölürse coin değişiyor. Hadi bakalım. Sen git. Hele hoş lan. Oğlum o kadar görev var ya, ben nasıl yapayım bu arada? Bana da yazıktır ya. Neyse. Ben bak şu imposter değilse vallahi ben bir şey bilmiyorum. <laughs> Siz doğru götürecek ki be yeter. Hah iyi iyi tamam. Katil atılmıştır. Hadi bay bay. Impostersın lan değil mi? Değilmiş. Şu an var ya, acaba imposter ben miyim diye bir düşünceye kapılmaya başladım. <laughs> Har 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 har. Ay ben sana yapacağım. Abo! Abo! Abo!
Tamam ona veriyorum. Eğer olmazsa var ya seni uzun çürüm çocuk. Normal gibi bir şeymiş. Bak bu değilse var ya harbiden seninle bozuşuruz. Imposter mı? Bora kazandıkça da oyun, yani oyunlar değişiyor. Aa, bu oyuna geldik. Evet, dördüncü geceye başlıyoruz. Bakalım ne kadar kötü olabilir değil mi? <laughs> Bora Poput'tan şu anda ayak yiyecekmişim gibi bir his var. Abi ya dalga mı geçiyorsunuz? Dakika bir gol ya. Sen gitme. Senin ben. Hı. <laughs> Çocuk var ya seni harbi döverim. Balon bay. Ay. Balon bay ne abi? Balon gay. Aha Mangle'ımız orada. Senin ben. Mangle bak seni Foxy ile birlikte götürürüm bir yere. Ama seni hiç sevmediğim bir yere ha. Bir gelmeyin be adam. Sen de hele hoş lan. Aha mıçtık.
Bir tane bu kadar yeter de artar bile. Bir saniye popuduk. Lan. Oyun değişiyor. Ana Minecraft'a geldim. Aa. Oğlum niye kalbim hardcore? Ya ben böyle iş ama ya. Eh. Abi neden ya? Neyse. Hardcore vallahi çok zor. Dın dın dırı dın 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 dırı. Oyun niye kasıyor? Mağaraya gideceğim. Hiç riske atmayacağım kendimi. Sildim. Neyse. Tak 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 tak. Bir tane şu, bir tane bu. Hı hı. Allah Allah Allah. Yemek toplayacağım kendime. Gel. Aferin. Hı? Yerin altına direkt kazıyorum. Zaten taş eşyalar yapmam gerekiyor. Vallahi aslında Minecraft iyi ha. Hey, günaydın çocuklar. Çok iyi, çok iyi. Allah.
Aha, on sekiz taş var ya, tam da yeter de artar bu arada. Yap şunu, yap bunu abi. Acıma. Kır şunu. Direkt aşağıya demir bulmaya. Ben kaçtım. Şansıma sok. Lan! Senin yapacağın işe ben tüküreyim. <laughs> Şu yünü koy. Allah belanı. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Koy koy koy. Burada maden yokmuş. Onu anladım Allah. Aman zaten taş ihtiyacım var. Tamam. Mağara bulacağız artık. Tak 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 tak. Ne kadar hızlı o kadar iyidir ama o kadar da fazla hızlı koşmama gerek yok. Allah Allah. He, hiç gerek yok biliyor musun? Gel buraya. Gel bana. Ya keşke var ya oyunu harcamasaydım ya. Neyin olsun. Aha, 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 aha. Kömür bu arada harbi çok lazım. Vallahi oyuna kaptırdım ben kendimi. <laughs> Acaba ölsem başka bir oyuna mı geçsem ya? Harbiden öleceğim oğlum. Ay ya görüşürüz. Beni özle. Allah. Oho, yıllar birbirine geçti ölene kadar. Neyse bari şurada birkaç tane falan buluşayım. Demir mi?
Ben de elmas bulmaya çalışacağım. Lapis buldum. Çok mutluyum. Görüşürüz be. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiyoruz tabii ki de, bir oyun daha var. Evet arkadaşlar, yılan oyunu oynuyoruz. Yani bu oyunu siz benim hiç oynadığımı görmediniz. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Oğlum ben kral adamım. Hayır. Ben tuzla oynayacağım. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana. Haydi bismillah. Oğlum var ya, ben nereler bu oyunda neler yaptım ya. Durun, oyun kastı bir saniye arkadaşlar. Oyna. Tamamdır. Hayır. Oğlum ama ya. Hızım yoktu. Hızım olsa yapardım bu arada onu. Gel buraya. Aha, avladığım adam değil mi ya bu? Onu ver. Hayır. Neyse. Bir, arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Hoşçakalın ve bye bye.